Cezalı Minecraft gülmem animasyonu. Arkadaşlar bu lan gözüm, oğlum gözüm acıdı lan. Bir de giriş yapamayınca tekrar şaşırmaya çalışıyorsun. Bugün cezalı Minecraft animasyonları izliyoruz. Cezalar efsane yalnız ha. 3'ü ceza 3 ödül. Şöyle hangisi ceza hangisi ödül bilmiyorum ama. Bunların 3'ü ceza 3 ödül. Tabi yere düştü, ondan yere baktım. Yoksa yere bakan yürek yakan değilim. Aha da şöyle bir poşetimiz. Tombal gibi çekeceğim. Ah, küfür ettim, küfür etmek yok. İçine attık. 6 tane kağıtların hepsini açtık. 3 ödül, 2 3 3 3 3 ödül 2 3 ödül 3 3 ödül 3 ceza arkadaşlar.
Zarts.
Şöyle 3 3. <coughs> Tamam gülmeyeceğim, sorun yok. Monster School. Tavuk lan, lanet olsun ya, ne yaptın sen? Aha, yaşlı bir amca geliyor. Sıkıntı büyük. Yaşlı amcayla başlıyorsa sıkıntılı bir şey. Seed diyecektim. Ne yapıyor lan o? Çok kızdı. Geri zekalı, okula o yapılır mı? Resmi bir kurum orası. Bak ben de çok sinirlendim. Ben olsaydım güleceğim. Buna gülmek sayılıyor mu bilmiyorum ama. Yok ya, sayılmıyordur. Hafif bir tebessüm yaptım. Lan! Wither Skeleton gülüyor. Bence de very nice. Oh! Bir şey diyeceğim. Tamam bak bu sefer güldüm. Dur dur. Arkadaşlar güldüm. Çok erkenden güldüm. Nedense zaten bugün her şeye gülüyorum moruk. Neyse hemen şuradan alalım tombala gibi poşetimizi. İçine koyduğumuz kağıtlardan birini çekelim. Lanet olsun ya, gülmemeye çalışıyordum ama güldüm. Elimi soktum böyle, hiçbir şekilde hile hurda yok arkadaşlar. Hatta bakın şöyle çalkalıyorum, karıştırıyorum. Çekiyorum içinden birini. Hazır mısınız? Ben hazırım. Hop. Ne geldi? Bir tane kağıt böyle görüyorsun. Neyse açıyorum, hazır mısınız? Ne diyor? Diş macunu. Lanet olsun ya, en nefret ettiğim şey diş macunu yutmamaya çalışıyordum. Her seferinde dişlerimi fırçalarken özellikle buna çok dikkat ediyordum. Diş macunundan nefret ederim, yutmasından. Yutmamaya çalışırdım ama lanet olsun ki kuzenim yüzünden ve kuzenim bunu çok iyi bildiği için <laughs> en kötü ceza verebileceği en kötü şey. Allah ya, büyü mü gülüyorsun? Ve ben onu nasıl yutacağım? Direkt tüm yuttum. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Midem yanıyor lan. Arkadaşlar siz olun ki. Oğlum harbiden çok mu aldım lan yoksa? Bak hastaneye gidemem, başıma bela olmasın. Oğlum harbiden midem yanıyor.
Zarts.
Umarım bir sıkıntısı olmaz. Kendimi bir çok garip hissetmeye başladım. Evet, devam edelim. Bu videodan sonra araştıracağım. Oğlum cidden çok kötü olmaya başladım. Artık hiç gülemem gibime geliyor. <clears throat> Hafif bir ferahlık tadı var ama değişik bir şey var. Oo, çizim challenge. Driving çizim demek. Challenge da challenge yani.
Çizme challenge. Türkçesi bir garip oluyor ama. Oğlum. Şevket Allah belanı vermesin ya. Kafa atıyor lan kafayla skeleton. Creeper ağzıyla çiziyor. Oo, telekineziyle çiziyor. 2 saat sonra da çok kötüyüm. Zor. Çok kötüyüm abi, gülmüyorum şu an. <laughs> Allah kahretmesin, niye güldüm ya. Allah kahretmesin. Ya ben yemin ederim doymuyorum. Cezalara doymuyorum. Bu arada 2 tane ceza kaldı. 2 tane de ödül. Karıştırıyorum böyle. Gördüğünüz gibi hemen çekiyorum. Çok boş yapmadan birini çektim moruk. Hile hurda yok. Elimde şey de bırakmadım. Ekmek. Güzel. Yani sevebileceğim bir şey. Ekmeği yerim ben doya doya. Oğlum Herobrine çok kızdı. <laughs> Hayır gülmeyeceğim. Hayır gülmeyeceğim. Öldü. Zombi öldü arkadaşlar kafasından. Headshot. Very nice. Oğlum bu Herobrine da hiç şaşırmıyor definden. İçeriden ses geliyor, onu dinliyordum. O ne lan öyle? Ana. Aşık oldular hep. Gülmeyeceğim. Komik mi lan Skeleton yaptığına bak. Ben bile düşmüştüm o kıza. Bıyık çizmiş ya. Ana ağladı lan bildiğin slime. Gast. Ah. Midemde top. Renkli halini nasıl çizdin sen? Ah, plus aldı bir de ya. Skeleton ne çizdi? Çok merak ediyorum. Millet de dalga geçti. Tamam. Aşağıdan like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Daha fazla bu tarz challenge videolar için. Elinde bir yeşilli karakter var. O karakter LOL karakteri mi bilmiyorum ama aşık olmuş. Herobrine fena tutulmuş. Alex Bryan'a da benziyor ha biraz. Oğlum ne oluyor lan, kendine gel. Arkadaşlar içeriden kuzenim seslendi. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Skeleton oy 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 çekiyor. Anam balığı yedi lan. Gerçi balık yenir ama suratına attı balığı. Herobrine balık yedi. Brewing Girl Challenge. Aa. Şey, kız çizecekler galiba. Yok. Suyu içti. Ne oluyor lan? He, kıza tamam, iksir demek brewing arkadaşlar. Kız olma iksiri içiyorlar bunlar.
Oğlum yalnız kız da taş gibi bir kız ya. Hem skeleton, fizik müzik yerinde. Of, iyi kapattı ha. İyi kapattı. İçeriden sesler gelmeye başlıyor. Neyse. Zombi içerse ne olur bakalım. Zombi kız olursa girdi lan. Lan 5 dakika sabretmiyor ki kuzenim de. Hemen gelip gelip duruyor odama. Evet, sürekli basıyor. Sinirimi bozmaya başladı. Bir dakika. Kim içmişti? Zombi içmişti, çıplak olmuştu. Herkes gülmüştü. Ben gülmemiştim çünkü. Tamam, anlatmayacağım. Boğazım çok kötü şu an. Gaz içecek. Gaz içerse ne olur acaba? Çok merak ediyorum. Düşünsene bu tip ne lan? Yani good. Yani gazdan ne çıkabilir ki? <laughs> Bu arada Minecraft animasyonuna gülmedim biraz önce. Aklıma şeye güldüm. Onun için saymaz o. Ben erkeğim lan diyor. İçmem lan. Aa, içmiş bu arada. Harbiden oğlum sen o ne oğlum lan kız mı? Oha, domuz gördü, domuz bile düştü. Kapılar da ya, of. Olay anladınız mı? Güldüm yalnız ben burada. Olay anladınız mı? Dur dur şunu. Bu pigmen olunca tabii kim düşecek? Pig oldu. Pig düşecek. Olayı ben anlatmadan önce anlayanlar varsa yorumlara anladım yazın. Anlamayanlar varsa bir şey yazmasına gerek yok. Neyse ama güldüğümüz için lanet olsun kağıtlar dökülüyor. Güldüğümüz için yine bir kağıt çekeceğiz buradan. Bakın elimde hiçbir şey yok. Kağıt falan yok. Karıştırdım. Çekiyorum. Bakalım karşıma ne çıkacak. Ne çıktı? Bir bardak su. İçerim. Sorun yok. Sıkıntı yok. Yalnız bu arada iki tane şeyin videonun sesi de çok açıkmış. Yeni fark ettim. Umarım sesim geliyordur size. Kaç? Enderman içerse neye dönüşüyor acaba? Diş macunu. Bir tane kötü şey var arkadaşlar. Kalbim çok iyiydi yalnız ha. Çok fıstık gibi taşa dönüştü. Lan yine neyse bir şey demek istemiyorum. Oğlum Herobrine niye her seferinde çok de kafayı yemiş bu Herobrine. Smile motherfucker. Ha. Hotspot. Şu Enderman'in sesine bayılanlar var mı? Tamam, yorumlara bir şey yazmayın. Oho. Gülmedin ha. Lan o değil, gaz değil Allah. En sinir olduğum şey. Haksızlığa gelemem ben. Gaz mı fırlatmıştı? Az önce ben mi kaçırdım?
Kalbim. Oğlum çok kötü ya. Gaz öldü arkadaşlar. Ne yaptın gerizekalı, niye ağlıyorsun? Senin yüzünden öldü. Bıçak mı fırlatılır ya? Hani hiç mi atarken düşünmedin gerizekalı? Bir de öğretmen olacaksın. Öğretmenlere bu arada saygım sonsuz. Bu tabii ki çizgi dizi olduğu için, animasyon oldu. Ne oluyor lan? Bu şey değil mi Granny? Su mu döktün, ne yaptın? Ha, su döktü, dalga geçiyor ya. Gerizekalı gaz. Yıldırım düştü lan. Oha! Olaya gel. Olay burada başlıyor arkadaşlar. Çok dikkatli izleyin. Seed videosuna döndü lan ortalık. Ha? Korktum. Al. Oğlum yine korktum lan camı kırılınca. Oğlum ben niye her defasında korkuyorum? Çıkacağını biliyorum ama korkuyorum. Korkanlar varsa yorumlara korktum yazın. Ben niye öldürdüm diye pişman oluyor tabii şimdi. Uzaya kaçırdı. Hop. Çok korkunç bir şey. Lan! Oğlum ne kadar güçlü lan bu. Aynısını yapmaya çalıştım böyle. <laughs> Ona hayır, ona gülmedim. Ceza çekmek istemiyorum. Sen benden nasıl kaçarsın lan diyor. Aa! Osmanlı tokadını yersin böyle. Bir o kaldı galiba. Pislik herif bak. O teyze midir? Dede midir nedir? Herobrine. Aa, konuşamıyorum lan. Herobrine ne çıktı lan senden? Çok sıcak. Hava çok sıcak. Hepsinin canı soğuk bir şeyler. Dondurma gibi bir şeyler istiyor. Ice cream. Ahu. Evet, ice cream. Oğlum çok güzel lan. Bu şarkının ismini bilenler varsa yorumlar kısmına yazsın. Çok sevdim. Dondurmacı şarkısı. <clears throat> Diş macunu hala geçmedi. Ha? Ha. Gerizekalı.
Ha, haritayı düşürdü. Lan bulun o haritayı bulun. Abi o haritayı bulun. Bulacaklar mı acaba? Aha buldu. Pigman. Gözünü seveyim. Doğru düzgün kullan şunu. O kadar masum değil tabi. Burayı hatırlayanlar varsa yorumlara +1 yazsın. Katil dondurmacı oynayalım mı? Neydi bu oyun ismi? Ice Cream'di. Katil dondurmacı falan değil. Kurtaracaklar. Kurtaracaklar arkadaşlar. Tabi onun içinde miydi? Yok sakladı ya. Onun içinde değildir. Aha onun içinde. Kaçırın lan onu. Kaçırın, kilitli militli olsun. Gerizekalı olduğu gibi kaçır. Anahtar ihtiyacın, anahtar ihtiyacın yok, olduğu gibi kaçır işte şunu. Ha buyur, chestler var, bakalım hangi chestler. Gerizekalı niye dondurmayı yedin? GG. Mal. Yemin ederim ben bu kadar malını görmedim. Abi. Lan. Kesti lan. Hacker'a bakın şimdi. Ben de hacker gibi düşünüyorum da ne yaptın lan sen? Ne yaptın, Allah belanı vermesin. Şimdi içerideki kaldı. Bitti lan. <laughs> Evet, buraya kadar izlediyseniz atarsanız sevinirim.
Zarts.